Merhaba, ben Ozan Fırat. Bugün Özge Ulusoy'un programına konuk oldum. Tiyatro ve eğitimlerimiz hakkında güzel bir söyleşi yaptık. Keyifli seyirler diliyorum.
Kadınca T V'de yepyeni bir bölüme hoş geldiniz. Bu bölümdeki konuğumuz tiyatro sanatçısı ve eğitmen Ozan Fırat. Ozan Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Özge Hanım.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Öncelikle sizi ve tiyatro yolculuğunuzu bir dinleyelim.
Evet. Ben Ozan Fırat, tiyatro sanatçısı ve eğitmenim. yirmi altı yıldır bu işi yapıyorum.
Oh, çok uzun.
Konservatuvar çıkışlıyım.
Hı hı. Hangi konservatuvar?
Brunel Üniversitesi Londra.
Çok güzel.
Ee, yüksek lisansımı da e, dramaturji üstüne yaptım.
Hı hı.
Şu anda hali hazırda hem oyun prodüksiyonları yapıp sahneye çıkıyorum, hem de dört yaş ile yetişkinlere kadar yaş sınırı olmadan tiyatro ve oyunculuk eğitimleri veriyorum.
Çok güzel. Koçluk da yapıyorsunuz yani.
Evet, oyuncu koçluğu da yapıyorum.
Mükemmel. Peki neden Brunel Üniversitesi'nde eğitim aldınız? Biraz oradan da başlayalım.
Ee, şöyle oldu, e, bizim zamanımızda diyelim, e, bu işler çok aile tarafından kabul görmeyen işlerdi.
Hı. Doğru.
E, ve onaylanmadığı için e, farklı dallarda bir eğitim almak için yurt dışına gittim.
Hı.
Ama bu eğitimi alıp döndüm.
İşte insan sevince değil mi?
E, evet, aynen öyle.
Hı hı.
E, işimi severek yaptığım için yaklaşık ortaokul yıllarından beri ben tiyatroyla ilgileniyorum ve hep oyuncu olmak istedim.
Ne güzel. Hı hı. Hı hı.
Ee, onun için de bunu okumak istedim.
Hı hı.
Aslına bakacak olursanız şöyle de düşünüyorum gerçekçi olarak. Bizim piyasamızda alaylı olan çok iyi arkadaşlarımız ve abilerimiz, büyüklerimiz de var.
Var tabii. Hı hı.
Ee, hani ben işin konservatuvar kısmına çok takılmıyorum.
Hı hı.
Aşkla yapılması kısmına daha çok takılıyorum açıkçasını söylemek gerekirse.
Doğru. Sizin hani okullu bir e, oyuncu olarak bunu söylüyor olmanız da çok güzel bir şey. Bazen böyle hani ben de konservatuvar mezunuyum, Mimar Sinan çıkışlıyım. E, genelde hani bizde böyle şeydir, çok bir tabudur. İşte okullu olacak, bu işi yapan, ya ben baledeydim ama onun için bile hani aman dışarıya iş yapma, yapamazsınız, işte klasik bale yapacaksınız falan gibi. E, biraz katı kurallar oluyordu genelde.
Ya ben olaya şöyle bakıyorum. Ben bunu öğrencilerime de söylüyorum. Konservatuvar hazırlık sınıfında da söylüyorum. Konservatuvara gitmek size sadece vizyonunuzu genişletir.
Katılıyorum.
Ee, bir dramaturji yaparken, sahneye bir oyun koyarken farklı açılardan bakmanızı sağlar.
Doğru.
Ama hani iyi oyuncu konservatuvar çıkışlıdır demek e, bence alaylı arkadaşlarımıza ve büyüklerimize çok büyük saygısızlık olur.
Katılıyorum. Peki e, Ayla Algan, Beklan Algan gibi büyük ustalarla çalıştınız.
Evet.
E, biraz onlardan da bahsedelim.
Ee, Allah rahmet eylesin diyorum önce ikisine de.
Allah rahmet eylesin.
Beklan Hocam ve Aylan Hocam benim e, Tiyatro hayatımda çok önemli noktalardaki insanlardır. Onlarla beraber İstanbul Şehir Tiyatroları'nda tiyatro araştırma laboratuvarını kurduklarında beraber çalışma fırsatını bulduk.
Hı hı.
Ee, kendileriyle daha sonra e, ders verdik. Yaratıcı dramaya geçmemde Ayla hocamın ve Tamer hocamın, e, Tamer Levent hocamın çok büyük katkıları vardır. Türkiye'de İnci Hanım'la beraber yaratıcı dramayı Türkiye'ye getiren insanlardır onlar ve ben bugün yaratıcı dramayı öğrendiysem Ayla hocamdan ve Bektan hocamdan öğrendim diyebilirim.
Hı hı. Ne güzel. Hı hı. Peki Hayal Durağı nedir ve nasıl kurdunuz? Ondan bahsedelim.
Tam da şehir tiyatroları hikayemiz bittikten sonra, bitmek zorunda kaldıktan sonra oldu.
Hı.
Hayal Durağı'nı iki bin on dört yılında kurdum.
Hı hı.
Ee, artık kendi başıma, kendi ayaklarım üstünde durmam gerektiğine karar verdiğimde aklıma şu geldi. Bizim işimiz hayal etmek, bizim işimiz hayal edileni canlandırmak. Ee, insanların da oyuncu olmak ya da tiyatro yapmak ya da sinema yapmak gibi hayalleri var.
Var.
Ee, neden burası bunun bir durağı olmasın dedik ve Hayal Durağı ismini koydum onun için.
Ne güzel. Hı hı.
Maalesef ki pandemi zamanı kapatmak zorunda kaldım. üç sene bir ara verdim.
Tabii.
Ama e, iki bin yirmi iki yılında tekrardan açtım. Eskiden Cihangir'deydi, şu anda Bakırköy'de.
Hı hı.
Ee, Bakırköy'de eğitimlerime ve prodüksiyonlarımıza devam ediyoruz.
Hı hı. Bütün e, yaptığınız şeyler, yani oyunculuk dersleri, kurslar, işte drama atölyeleri, her şey orada mı yapılıyor? Hayal Durağı'nda mı yapılıyor?
Evet, her şey orada yapılıyor.
Yani sizi bulmak isteyenler Hayal Durağı'nı Bakırköy'de ve Instagram hesabınızdan bulup ulaşabilirler.
Aynen öyle.
Hemen arada şunu sormak istiyorum ben kendim. E, şimdi Türkiye'de çok ciddi bir dizi sektörü e, patlaması yaşanıyor. Ve çoğu aslında genç oyuncu da e, bu hayallerle piyasaya giriyor. Siz dizi sektörü içinde oyuncu yetiştiriyor musunuz ya da onlar için de senarist olsun, işte her neyse o tarafa da yönelik bir şeyler yapıyor musunuz?
Yani ben önce şunu söyleyeceğim. Ben oyunculuğu dizi oyunculuğu ya da tiyatro oyunculuğu diye ayırmıyorum.
Ayırmıyorsunuz.
Oyunculuğun salt bir duruşu olduğunu düşünenlerdenim.
Tabii ki.
Ama kurslarımızda özellikle bunu isteyen öğrencilerimiz için belli periyotlarda kamera önü oyunculuk eğitimini de veriyoruz.
Kamera önü.
Çünkü bunun hani değişik bir tarz değil, sadece değişik kurallarının olduğunu, işte kamera açısının, e, daha farklı duruşların olduğunu onlara anlatıyoruz ama ayrıca bir dizi oyunculuğu eğitimi vermiyorum.
Hı hı. Hı hı. Tabii. Vermiyor. Temel oyunculuk eğitimi aslında veriyorsunuz.
Evet.
Workshop gibi de ama kamera önü eğitimi de veriyorsunuz aralarda.
Evet.
Peki e, Hayal Durağı'nda genel olarak verdiğiniz e, yaratıcı drama ve tiyatro eğitimlerinde neye odaklanıyorsunuz?
Şimdi bu her yaş grubunun e, öğret-, öğrenebilitesi farklı.
Tabii.
Biz yaş grubuna göre değerlendiriyoruz. Bir yaş grubumuz dört altı yaş grubumuz. dört beş altı.
Bu grupta sadece şuna odaklanıyoruz. Hayal güçlerini geliştirmeleri ve hareket kabiliyetleri, motor becerileri, becerilerinin gelişmesini sağlıyoruz.
Hı hı.
yedi sekiz dokuz ve on on bir on iki yaş gruplarında ise akran zorbalığından çocukların kendilerini ifade edebilmesi, empati yeteneklerinin gelişebilmesi, e, hayal kurma ve bu hayal güçlerini yansıtabilme yetilerini onlara kazandırıyoruz.
Hı hı.
on üç on yedi yaş genç tiyatro dediğimiz bir grubumuz var. Bu grubumuzda da isteyen öğrencilerimizi, yarın oyuncu olmak isteyenleri konservatuara hazırlıyoruz. Bu işi hobi yapmak isteyenleri de sadece hobi olarak sahneye çıkartıyoruz ve basic eğitimi veriyoruz.
Hı hı. Peki e, bu sezon sahnelenen Gizli Ruhlar ve Yalnızlık Senfonisi oyunlarınız var. Hemen onlardan da bahsedelim.
Bahsedelim. Gizli Ruhlar benim, ikisi de benim yazıp yönettiğim oyun. Gizli Ruhlar tek kişilik bir oyun. Bir akıl hastanesinde geçiyor. Karakterimizin ismi Muhittin. Muhittin kendi olmak istedikçe çevresinin onu beklentilerini karşılamadıklarını düşünerek başkası olarak gördükleri için Muhittin'in akıl sağlığından şüphe ederek hastaneye yatmasını sağlıyorlar. Muhittin burada bir heyet karşısına çıkıyor. Burada seyircilerimize çok güzel bir sürprizimiz var. İnteraktif bir oyun bu.
Ay ne güzel.
Evet. E, heyeti seyircilerimiz canlandırıyorlar. İşin içine giriyorlar. En sonunda da Muhittin'in akıl hastanesinden çıkıp çıkamayacağına seyircilerimizin oylaması karar veriyor.
Aa, çok güzel.
Oyunumuzun üç tane sonu var ve tamamen seyircinin o andaki reaksiyonuna bağlı.
Seyirciye bağlı.
Orasını doğaçlama olarak seyirci hangi reaksiyonu verirse o sonu oynuyoruz.
Çok güzel. Peki nerede oynuyorsunuz? Onları da hemen geçelim.
Premierimizi Kadıköy'de yaptık.
Hı.
İlk oyunumuz Bursa'da yirmi bir Kasım'da. Aralık ayında İstanbul'da Bakırköy'de Hop sahnede olacağız.
Çok güzel.
Ee, diğer oyunumuz Yalnızlık Senfonisi de benim için çok e, özel bir oyun. Ben bunu pandemi döneminde yazmıştım. Ee, işte vaktimizin bol olduğu zamanlarda. Oyun Fransa'da geçiyor. Paris'te eski bir pansiyonda. Gabriel, Juliet ve Clara adında üç kişi de. Gabriel eski bir ressam. Oğlu Sebastian'ı arıyor. Çünkü oğlu Sebastian iki senedir, oğlu Sebastian'dan iki senedir haber alamıyor.
Hı hı.
Sebastian'ın Marsilya'da bir avukat olduğunu düşünüyor. Gabriel ve Clara ise o küçük köhne pansiyonun e, işletmecileri. Tamamen pansiyonda Clara, e, Juliet ve Gabriel arasında geçen ilişkiyi anlatıyor.
Geçen bir hikaye. Peki e, bir de Hayal Festivali'nden bahsedelim. Hayal Festivali nedir? Fikir nasıl doğdu?
Hayal Festivali bizim için çok özel bir şey.
Biz e, kursiyerlerimize ve velilerimize şunu vaat ediyoruz. E, aslında biz hiçbir şey vaat etmiyoruz velilerimize ve kursiyerlerimize. Sadece tek bir şey vaat ediyoruz. Sene sonunda yaptığımız çalışmaları sahnede sevdiklerimize sahnelemeyi.
Çok güzel.
Bunu bütün yaş gruplarında yapıyoruz. Eskiden bunu parça parça zamanlarda yapıyorduk.
Konservatuvarda da biz balede yapıyorduk. Her sene sonunda bütün yıl çalıştığımızda anne babalar gelip izliyorlardı.
Evet. Ee, bunu yaptığımız için dedik ki yani yaş grubunun birisi bir hafta çıkıyor, birisi bir hafta çıkıyor. Biz dedik bunu bir toparlayalım, derleyelim, düzenleyelim.
Hı hı.
Ee, adını da Hayal Festivali koyalım. O gün boyunca bütün yaş gruplarımız sahne alsınlar.
Sahne. Çok güzel.
Bütün velilerimiz, tanıdıkları, eş, dost, akrabaları da ücretsiz olarak gelip seyretsinler.
Çok güzel.
Bunun için sağ olsun Bakırköy Belediyesi bize çok destek oluyor. Salon ayarlıyor bize, e, kırmıyorlar bizi.
Ne güzel.
E, onlara da çok teşekkür ediyorum. E, orada kendilerinin de davetlileri oluyor ve bu şekilde e, bütün çocuklarımız, bütün kursiyerlerimiz sene boyunca öğrendiklerini sahneye çıkıp hem o tatmini yaşıyorlar hem de mutlulukları daha da katlanıyor.
Hı hı. Ve paylaşıyorlar sevdikleriyle.
Evet.
Ee, anladığım kadarıyla Hayal Durağı e, bir sürü böyle sanatseveri de bir araya getiren güzel bir oluşum olmuş. İyi ki kurmuşsunuz bu arada.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İyi ki geldiniz. Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ee, yok, çok teşekkür ederim her şey için.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, sağ, çok sağ olun.
Başarılarınız daim olsun inşallah.
Teşekkürler.
Kadınca T V'de bir bölümün daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.